Şan derslerinde insan sesinin e, sahip olduğu en alt yani en pes ve en üst yani en tiz ses aralığına oktav deniyor. İnsan sesinin, e, bir insanın sesinin kaç oktav olduğu nasıl ölçülüyor? Şöyle yapıyoruz. Piyano başında e, öğrencimizle birlikte birkaç şan egzersizi gerçekleştiriyoruz. E, ve bu egzersizler doğrultusunda da öğrencimizin sesinin kaç oktav olduğunu saptayabiliyoruz. Ama burada hemen çok önemli bir şey söylemek istiyorum. E, genelde hani ilk birkaç derste öğrenciler bize hemen sesim kaç oktav hocam gibi bir soruyla geliyorlar ki bu e, hemen cevap verilebilecek, bu kadar erken bir zamanda ilk birkaç derste cevap verilebilecek bir soru değil kesinlikle. E, uzun bir çalışma sonrası sesin genişlemesi ve büyümesiyle beraber biz sesin kaç oktav olduğunu ölçebiliyoruz. E, şöyle ki mesela piyano üzerinde e, gösterirsek bu arıza seslerin olduğu görüyorsunuz. İki kara tuş, üç kara tuş gidiyor. Bu iki kara tuşun başındaki ilk beyaz tuşumuz do notası. Do'dan do'ya sekiz tane ses var. Arıza sesleri saymıyoruz. Enstrümandaki natürel sesleri kullanıyoruz her zaman. Yani beyaz tuşları. Burada gördüğünüz gibi do'dan do'ya bir oktav. Ee, bir öğrencimizin ses oktavını ölçerken de yine beyaz tuşları kullanıyoruz. Çünkü e, natürel sesler olmayan diğer arıza, bemol, diyez sesleri işin içine kattığımız zaman olay oktav olmaktan çıkıyor. Ses yelpazesi, ses aralığı e, diye adlandırdığımız e, olaya dönüyor. Dolayısıyla e, öğrencimizin sesinin kaç oktav olduğunu e, ölçerken özellikle beyaz tuşlardan faydalanıyoruz.